Herkese merhabalar arkadaşlar. yedi Nisan Şanlıurfa Yarış Programı Perşembe günü tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor Şanlıurfa'da. İzmir'de de dokuz koşulu iki altılı ganyanlı bir program vardı. Ee, onun da gayet güzel, keyifli bir videosu oldu. Onu da dileyenler izleyebilirler kanalımızdan. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyerekten başlıyoruz. İlk yarış beş çeyrek geçe koşulacak. Ee, dokuzuncu koşu ise son yarış ise dokuz buçukta start alacak. Arkadaşlar e, ilk altılı ganyanın ilk yarışla birlikte beş çeyrek geçe, ikinci altılı ganyan ise dördüncü koşuyla saat yedide start alacak diyoruz ve başlıyoruz tahminlerimize. Meydan üç yaş İngilizler bin yedi yüz kum pist yarışıyla başlıyoruz. Meydana bir türlü çıkamayan bir numaralı Bülent, Saf, Bülent isimli safkanı burada yazacağız. Yanına da üç yarıştır ikinci gelen Melengiç beş numarayı yazacağız. Bu koşuda biraz daha sürpriz bir isim arayanlar, e, yani büyük sürpriz değil ama hani olur da gelirse altı numara, yedi numara, sekiz numara, bir de bir ihtimal dokuz numara. Yani bu safkanlardan eleme yapın, istediğinizi seçin. Öyle bırakıyorum burayı. bir beş diyorum. Devamına da altı, yedi, sekiz ve dokuzdan hani iki tanesini sürpriz olarak buraya yazın derim. dört safkana çıkabilirsiniz diye düşünüyorum. Ha tabi bu şeye bağlı artık. Geniş kupon, küçük kupon. Küçük de bir beş arkadaşlar yeterlidir buraya. Yani elde etmek istediğiniz gelir düzeyi daha azsa o zaman bir beş yazın buraya. Büyük sürpriz kollamıyorsanız bu yarışta bir beş yeterlidir. Aksi takdirde altı, yedi, sekiz, dokuz burada bu safkanlardan yazılabilir diyorum. Geçiyorum ikinci koşu. Şart dört dört yukarı İngilizler iki bin kum pist yarışı. Arkadaşlar dokuz safkanın start alacağı bu koşuda dokuz numara Dancing Girl on yedi gün evvel ikinci olmuş bir safkan. Benim burada favorim bu isim. Yani ben bu ismin tek geçilebileceğini düşünen bir insanım. Ama zor. Yani zor. Bu grupta zor. Yani Dancing Girl bu yarışı kazanabilir ama tek geçmek zor. Bir numara The Difference on bir gün evvel üçüncü olan, bir önceki yarışın ikinci gelen bir safkan. Hakeza Oğlum Turan iki numara. on bir gün evvel yine bir ikincilik elde etmiş bir isim. Rebel Kid üç numara. Ferit Yardımcı biniyor. on dört gün evvel dördüncü oldu. Ee, bu safkanların haricinde uzun arayla gelmesine rağmen son yarışta on gün evvel ikinci gelen Go for the After beş numaralı safkan arkadaşlar. Yine e, bir diğer önemli isim konumunda. King Ömer biraz formsuz. Onu o yüzden burada es geçiyorum. Yani zor. O atın burada gelmesi zor olur. Ama yani kaliteden ötürü değerlendirecekler için bir seçenektir. Arkadaşlar burada geniş kuponu önce söyleyelim o zaman. bir, iki, üç, beş, dokuz. Dileyenler altı numara seçenek olarak opsiyonel ilave yapabilirsiniz. E, küçültmek isteyenler kuponu burada öncelik bir numara, üç numara ve dokuz numarada diyorum. Diğer safkanlarda belirttiklerim tabii ki ilave etmeniz mümkündür. Ee, özellikle de beş numaraya dikkat edin burada. Hani küçük kupon haricindeki ilk dikkat edilecek isim beş numara. Çünkü uzun aranın ardından on gün evvel ikinci geldi. Uzun bir aranın ardından ikinci geldi. Dikkat, bu yarışta çok daha iyi koşabilir.
Geçelim üçüncü koşuya. Şart beş dört yaşlı Arap atları bin iki yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda e, iki safkan ön planda. bir numara Hızlıysan Yakala ve altı numara Özşimşek. Şimdi bu iki safkanla ilgili söyleyeceğimiz e, en önemli konuya geliyorum şimdi. Hızlıysan Yakala çok güzel bir performansla geldi buraya kadar. Lakin şu anda altmış bir kiloda start alacakken Özşimşek elli dört kiloda start alıyor. Bu çok önemli. İkincisi, e, iki safkanda son yarış ikinci olmuşken, birbirlerine çok yakın bir arayla koşmuşken e, Özşimşek tıpkı bir önceki koşuda da yine yaşadığımız durumla aynısı, uzun bir aranın ardından gelip ikinci olmuş bir safkan. Bir de burada kilo avantajı varken ben burada bir numarayı e, yazmanıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Kilo avantajını da değerlendirip altı numara Özşimşek bu koşuda tek diyorum arkadaşlar. E, sıralı ikili verelim. altı arkası bir. Net bir şekilde altı arkası bir gelmesi çok muhtemeldir. Ya bir numarada kötü bir koşu koşmazsa, yarış içerisinde bir şey olmazsa aynısı altı için de geçerli. altı arkası bir bu yarışın sonu olur diye düşünüyorum. Ee, ama altılı ganyandan devam edelim. altı numara tek diyoruz buraya, banko diyoruz. Dördüncü koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz kum pist. bir numara The Perfect River. on yedi gün evvel üçüncü olmuş bir safkan. Bu sezon son altı, son altı yarışta altıncılık haricinde, bir tane altıncılığı haricinde hep tabela yapmış. beş kez tabela yapmış son altı yarışta. Venedi Vidi beş numara en son on dört gün evvel üçüncü oldu. Yine meydanı çıkamayan, e, çok fazla meydanda kalan isimler burada. Kızım Simge on dört gün evvel üçüncü oldu. Bir önceki yarış ikinci oldu. Burada da yine birazcık daha şanslı olabilecek bir isim ama daha geri planda görüyorum ben bu safkanı. Aynı şekilde dokuz numara Realm of Flowers. O da biraz daha geri planda olmakla beraber yazılabilir. on dört gün evvel ikinci olmuş bir isim. Ya bir numara kesin yazıyoruz. Peşine de e, ya burada beş olur, işte yedi olur, dokuz olur. Bir de İngiliz sene altı numara bir sürpriz ihtimaline karşı değerlendirilebilir arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Beşinci koşu geldik on altı handikap dört yaşlı Araplar bin yedi yüz kum pist. Ee, burada açıkçası oğlum Tuna dört numara. Ee, on gün evvel yarış kazanan bir safkan. Ee, ilk isim vereceğimiz. Baba Yaga üç numara. on yedi gün evvel o da bir yarış kazandı. Bu mesafede birazcık e, daha sıkıntılı bir isim ama ben bu yarışta bunu kırabileceğini düşünüyorum. Galip gelir gelmez orası meçhul tabii ki ama e, daha iyi koşacaktır. beş numara Kral Camus Ferit Yardımcı ile bir hafta evvel dördüncü olsa da safkan. E, burada ben şansını yüksek görüyorum bu ismin. E, galibiyet şansını. üç, dört, beş buranın küçük kuponudur. Genişletmek isteyenler iki numara Yılma Baba, bir numara Hilvanlıoğlu veyahut da e, başka bir herhangi bir safkan, yani burada beğendiğiniz bir isim tercih edilebilir. Ama üç, dört, beş kesin. Herkes yazıyor bunları. Onu söyleyeyim. Geçelim altıncı koşu Karaköprü Belediyesi koşusu. Kısa vade altı dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kum pist yarışı arkadaşlar. on üç safkan start oluyor burada gördüğünüz gibi. Bu on üç safkandan Ee, ben açıkçası böyle ön plana çıkan ciddi manada yazılması elzem olan e, tek bir safkan görüyorum. Şimdi birçoğunuz bir numara bilir kişiye yönelecek. Lakin mesafenin bin dokuz yüz olduğunu, bilir kişi bir Kaysbert, kısa mesafelerde daha iyi olduğunu hatırlatmakta fayda duyaraktan, özellikle de burada kilo avantajıyla da birlikte daha evvelden geçmişte çok büyük kalitesi olan on iki numara Göktekinoğlu arkadaşlar. Benim favorimdir. on üç safkan olmasına rağmen on iki numara Göktekinoğlu'nu ben burada tek diyorum. Bu sezon iki yarış koştu. Bir birincilik, bir beşincilik. on sekiz gün evvel start aldı en son. beşinci oldu. Göktekinoğlu Ferit Yardımcı ile birlikte benim bu koşuda tekimdir arkadaşlar. Elbette ki bir numara, iki numara burada özellikle bu safkanlar e, çok iyi koşabilirler bu yarışı. Çok iyi koşabilirler. Çelik Mavi yine yedi numara, altı numara Atom Saçan. Bunlar iyi safkanlar. dört numara Sabır Bey hakeza. Hacivat belki zorlayabilir oraları. Hani zor ama yani zorlayabilir. İhtimali var. Fakat diyorum ki arkadaşlar burada on iki numara Göktekinoğlu tektir. Geçelim yedinci koşu. Şart beş dişi üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz kum. Arkadaşlar yedi numara Mila Gold yirmi beş gün evvel ikinci, daha evvelki yarış üst üste galibiyet yazdık. Yanına ilave yapacaklar için önce bunu söyleyeyim, bir dakika şunu söyleyeyim de yedi numara alternatif tektir bu koşuda. Ancak yanına ilave yapacaklar bir numara Broadback, bir hafta evvel dördüncü bir önceki yarış kazanmış bir isim. iki numara Adelaide on dört gün evvel yarış kazandı. Hakeza, hakeza buraya ilave yapacaklar başka varsa beğendiğiniz herhangi bir at yazabilirsiniz. yedi alternatif tek, dileyenler bir iki orta kupon, geniş kupon size bırakıyorum tamamen. Ee, sekizinci koşu Meydan üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz kum pist yarışı. İki yarıştır dördüncü gelen bu sezon son altı yarışında hep tabela yapmış olan iki numara Doğu Ateşi ilk önerimiz. yirmi dört gün evvel ikinci olan Iceman üç numara. E, peşinde dört numara Kara Osman, Ferit Yardımcı biniyor, on bir gün evvel dördüncü oldu. İki yarıştır ikinci gelen beş numara Secret Soul on yedi gün evvel en son koştu. Bu safkanları yazıyoruz. Daha fazlasında ben e, şansı az görüyorum ama hani büyük bir sürpriz olmasa bile, yani büyük bir sürpriz olmasa bile burada ufak tefek sürpriz gelebilecek atlar var. Aman dikkat diyeyim. Yani iki, üç, dört, beş evet ama altı numara hani bir sürpriz gelirse mesela iki yarıştır tabela yapmayan bir at. Ondan sonra E, Fuhao Asia sekiz numara. on dört gün evvel dördüncü olmuş bir isim ve beş yarıştır tabela yapıyor. Ya bu isimlere çok dikkat etmek lazım. Yani eğer yazabiliyorsanız, bütçeniz müsaitse ve burada iyi bir para geleceğini düşünüyorsanız gerçekten bu atları yazın. Yani gerçekten yazın. Hakeza dokuz numara Nilyeli. Yani bunlar sürprize çok müsait. Blood Rain'e yedi numara. Bu atları kaçırmamak lazım. Eğer sürpriz olursa e, bu koşuda sürpriz olur arkadaşlar. Eğer ki gelirse burada sürpriz gelecek. E, geçelim dokuzuncu koşuya. Son yarış on dört handikap, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kum pist. Arkadaşlar bir hafta evvel üçüncü olan iki numara İbiş Bey yazıyoruz. Yanına bir numara Dizdar Mert yazıyoruz. İkisi de yüksek kiloda ama yani şu anda bu grup içerisinde yani diğerlerinin de biraz handikapları düşük olması, e, tabeladan çok uzak olmaları vesaire bu safkanları ön plana çıkarıyor. bir iki kesin, bir iki kesin. Gördüğünüz gibi on dört safkan var arkadaşlar. bir iki kesin yazdık mı? Ondan sonra on yedi gün evvel üçüncü olan yedi numara Çakır Ali yazılabilir. Devamına sürpriz olarak dokuz numara Memo, Memocan'dır veya on numara Son Mahsul değerlendirebilirsiniz. Deviran on bir numara yine bir sürpriz olabilir. Bir de şu koşu için özellikle bir idman göstereceğim arkadaşlar. Ee, Godfather on dört numara. Şimdi sekiz yüzünde aynı pistte çalıştığı diğer safkanlara kıyasla elli dokuza düşebilmiş bir isim. Ee, ama yirmi dokuz yetmiş mesela, değil mi? Şimdi biz burada diğer bir safkanı zaten verdik yirmi sekizlere gelenlerde. Deviran dedik, Memocan'dır dedik mesela. Dikkatinizi çekiyorum. Ama Godfather'a özellikle dikkat. Yani burada e, Uçuran'la birlikte ekürü start alıyor ki Uçuran'a da Ferit Yardımcı biniyor. O yüzden burada bu ekürleri yazın derim. Yani mutlaka bir ikiden sonra ekürler yazılsın. Çakır Ali'yi de yazın. on yedi gün evvel üçüncü olmuş bir at. Es geçmeyin derim. E, ondan sonrası yani bir iki beş yediden sonrası artık serbestsiniz. Hemen hemen her, her at yazılabilir buraya. Yani birçok at yazılabilir. Efendime söyleyeyim altı numara Veysel Baba. Son yarış haricinde baktığınızda çok iyi. Yani beş yarış üst üste tabela. Birini galip gelmiş. Daha ne olsun değil mi? O yüzden seçenekleri değerlendirirken buna göre yaparsanız sizin için çok faydalı olur. Son Mahsul, Deviran, bunların da işlerine yine dikkat ettik. O yüzden onları da sürpriz ihtimali için geniş kuponlarda değerlendirin derim. Ee, arkadaşlar bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Teklerimizi e, tabii ki belirttik. E, onlardan e, açıkçası Göktekinoğlu altıncı koşu tekimizdir arkadaşlar. İki altılıyı da kapsıyor tabii ki Göktekinoğlu. O yüzden e, rahatlıkla bir tane tek de yapılabilir. Ama birinci altılıda iki tane tekimiz de olabiliyor. E, Öz Şimşek arkadaşlar. E, üçüncü koşuda start alan altı numaralı safkan Öz Şimşek. E, iki teke çıkabilirsiniz orada. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. İzmir videosu yayında dileyenler seyredebilir diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.